Arkadaşlar selam, ben Özgür. Ee, bugün e, Binary Book firmasında yatırıma geçmeden önce yatırım yönünü nasıl tayin edebileceğimizi, deneme sitesini nasıl kullanabileceğimizi, bazı araçları nasıl kullanabileceğimizi göstermeye çalışacağım. Siz de bu denemeleri yapmadan önce gerçek yatırıma geçmeyin bence. Bakın mesela burada Binary Book firmamızda e, yatırımcıların yüzde yetmiş sekizi yukarı, yani al yönünde hareket yapıyor. Bir başka firma ben size göstermiştim. E, buradan istifade edeceğiz arkadaşlar. Investing nokta com adlı sitede de e, paritelerin e, dakikada, e, beş dakikada, on dakikada, on beş dakikada, saatlik ne yönde hareketli olduğunu görebiliyoruz. Mesela beş dakikalık e, bir yöntemde sat gösteriyor. E, Euro dolar paritesi için. on beş dakikalık dilimde güçlü bir al gözükmekte. E, saatlikte güçlü al gözüküyor. beş dakikada. Şimdi şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Bunları gördükten sonra ben size bir site önereceğim. E, deneme sitesi. E, Binary Option e, deneme e, de, demo sitesi. Çok basit bir şekilde kayıt açabiliyoruz. Şu şekilde mesela e, şeyi e, e, kay şey e, mail adresinizi e, böyle sallama bir mail adresi yapabilirsiniz. Mesela ben bunu kullanayım. mynet nokta com. Bunu da göstermiş olacağız. Adınızı yazıyorsunuz. Özgür. Soyadım, sizinki neyse onu yazabilirsiniz. Farklı isimler de yazabilirsiniz. Telefon numarasını rastgele gösterebilirsiniz. Mesela şu şekilde e, kafadan şu şekilde bir şeyler yazabilirsiniz. Problem teşkil etmiyor. E, bir e, kendinize göre bir şifre belirleyin ve şifreyi tekrar edin ve e, kayıt butonuna basın. Evet, şeye, e, yatırıma başlayabilirsiniz diyor. Bu demo hesabı açıldı. Görüldüğü gibi bin dolar şu an konuldu. Şimdi arkadaşlar e, biz altmış saniyelik yöntemi tercih ediyorduk. Bunu açalım. E, şimdi kendi sitemiz e, Binary Book'ta yatırımcıların çoğu e, güçlü bir şekilde al gösteriyordu. Investing nokta com'da beş dakikalık paritede sat gösteriyor. on beş dakikada güçlü bir al gösteriyor ama biz önce Binary Book'un e, bize gösterdiği yönü <coughs> çok özür dilerim, takip ederek yönü doğru görüp görmediğimizi burada e, e, denetleyeceğiz. on dolarlık bir yatırımla yukarı al yönünde yatırımımızı gerçekleştiriyoruz. bin dolarla başladık. Siz de şuradan takip edebilirsiniz. dokuz yüz doksan dolara düştü. Ben bunu gerçek yatırıma geçmezden evvel e, yatırımcı yönünü doğru görüp göremediğimi e, tayin etmek için daha çok kullanıyorum. E, Ve bakıyorum, biraz durdurayım arkadaşlar. Tekrar bitişte açacağım. Evet, saniyelerimiz bitmek üzere. İlk yatırımımız in pozisyonda kazanır bir pozisyon. bin dolarda bakalım nereye kadar çıkabileceğiz ve yatırım yönü acaba gerçekten e, al yönünde midir? Bunu görmeye çalışıyoruz şu an. Şu an bu ilk pozisyonumuz e, kapandı ve sekiz dolar yirmi, sekiz nokta yirmi dolar bir ödeme aldık. Hiç beklemeden aynı yöne ve ilk adımla e, denemeye devam ediyoruz. Yine al pozisyonda işlemimizi yapıyoruz. Durdurup tekrar açıyorum. Son saniyelerde tekrar açtım. Bu e, görünen o ki bu kaybeden bir pozisyon şu an. yirmi dolar, şey on dolarımız şu an için e, kaybetme pozisyonunda. Hiç vakit geçirmeden o zaman biz de sistemin diğer adımına geçebiliriz. Kapandı ve parayı kaybettik. Aynı yöne e, yirmi dolarla müdahalede bulunuyoruz. Yatırıma devam ediyoruz. Bu ara paramız dokuz yüz yetmiş sekiz dolara düştü. Sistemin adımlarını görmenizi istiyorum arkadaşlar. Şimdi kapatıp tekrar döneceğim arkadaşlar. Evet, tekrar dönüyoruz. Demo hesap olduğu için sadece bunu kontrollerde kullanıyorum ve bazı denemeler yaparken kullanıyorum ve gerçek yatırıma geçmeden bir yönü tayin etmek için daha çok kullanıyorum arkadaşlar. Siz de kullanabilirsiniz. Şu an yirmi dolarlık pozisyonumuzda eğer gerçek bir yatırım olsaydı bakalım, herhalde kaybetti bu da. Evet, kaybetti. Hemen sistemin diğer adımına ben geçiyorum. O da elli dolarla yine aynı yöne doğru hareket ediyorum. Bakalım buradan e, paramızı alabilecek miyiz? Sistem çalışıyorsa bunu almamız gerekir çünkü. Döneceğim arkadaşlar. Son saniyelerde tekrar açtık ve sistemin dördüncü adımı, adımı e, kendi parasını kurtarmak üzere. Bakın burada e, doksan bir dolar, elli dolara karşı doksan bir dolar verecek. Demek ki diyorum ki e, yöntem şu an doğru işliyor ve yönde doğru. Şu an para parayı görelim. bin on dokuz dolara çıkmış vaziyette. on dokuz dolar bir kar etmiş olduk. Şimdi bir, bir takım kontroller gerçekleştirelim. Ee, arkadaşlar şuradan investing nokta com sitesine tekrar bir gidelim bakalım. beş dakikada halen sat gösteriyor. on beş dakikada güçlü bir al gösteriyor. Ee, bizim yatırım yaptığımız firmada yatırımcılar yine al yönüne doğru çalışıyorlar. Dolayısıyla biz de e, al yönüne doğru e, yatırımlara devam ediyoruz. İlk adımdan on dolardan yukarı yönlü, yani alış yönünde devam ediyoruz. Bakalım bu kısa video dilimi içerisinde yönü doğru tespit etmiş olacak mıyız? Tekrar döndük arkadaşlar. Son saniyelerde elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış. Görünen o ki bu e, kaybetti. on dolarımız kaybetti. Vakit kaybetmeden biz de yirmi dolara doğru devam ediyoruz. Ve paramızı almak isteyeceğiz buradan. Evet, on dolarımız burada görüyorsunuz. Kaybetti. Biz de yirmi dolara çıktık.
Evet, tekrar son saniyelerde açtım. Şu an Investing nokta com'a göre gitmiyoruz. Kendi Binary Book firmamıza göre hareket ediyoruz. Ve yirmi dolarlık yatırımda da paramızı muhtemelen şu an bu adımda da kaybetmiş olmalı. Out kaybeden pozisyon demek çünkü. Evet, kaybetti. Şimdi yine bir daha aynı durum doğdu. elli dolarla bakalım tekrar deniyoruz. Umarım buradan paramızı alabiliriz. Ee, bin altı yüz yirmi yedi şu an out pozisyonunda ama video sonunda ne olur bilmiyorum arkadaşlar. Bakacağız. Son saniyeler ve e, şu an için halen out pozisyonunda, yani kaybeden bir pozisyon. E, şimdi sistemin yap dediği şeyi burada uygulayacağız. Bakın arkadaşlar, demo sitesi olduğu için rahatlıkla yapabiliyoruz. Normalde siz normal yatırımlarda tekrar başa da dönebilirsiniz. Gerçi bu bağlı çıktı. Bakın elli doları tekrar aldı. Ee, o zaman biz e, tekrar bir elli dolarla aynı yatırımı o zaman tekrar edelim. Yani diğer adıma gerek kalmadı. Yine aynı şekilde pozisyonu tekrar ediyoruz. Bu ara paramız dokuz yüz otuz dokuz dolara düştü. Bakacağız arkadaşlar. Investing nokta com sitesinde şu an beş dakikalık dilimde sat veriyor ama biz şu an al yapıyoruz. Gerçi başa baş bir durum var ama indikatörlerde sat önde gidiyor. Bakalım ona karşı biz bir işlem yapıyoruz ama bakalım durum ne durumda? altmış elli dolarımız yine şu an bilmiyorum ne oldu. Bakıyoruz. Kapandı. Sistemin yap dediği şeyi bir uygulayalım. yüz dolar hemen alıyoruz. Nakidiniz yeterliyse bu iş eylemi gerçekleştirebilirsiniz. Bir de elli dolarlık hemen bir işlem koyuyoruz. Bunu yapıyoruz. Bunu yaptığımız zaman arkadaşlar ben yüzde seksen bu olayın gerçekleştiğini ve paranın tekrar kazanıldığını, döndüğünü gördüm. Yalnız dediğim gibi nakit eğer sıkıntısı varsa e, tekrar ilk baş adıma da e, dönmekte fayda olabilir. Çünkü çoğu arkadaşımız bu işe iki yüz elli dolarla, e, iki yüz elli dolar gibi bir rakamla e, giriyorlar. Yani bunu bu şekilde gerçekleştirmeleri biraz güç olabilir. Şu an yüz dolarlık pozisyonumuz kazanır bir e, durumda. elli dolarlık pozisyonumuz kaybeden bir po-, pozisyonda gözükmekte. Bakalım sonunda durumu göreceğiz. yüz dolarımız şu an kazanıyor. elli dolarımız ne olduğunu şu an bilemiyorum. Az sonra beraber göreceğiz. Evet, yüz dolarımıza yüz seksen iki dolar, yani seksen iki dolar kazandı. elli doların sonucu ise Kaybetti. Parayı bir kontrol edelim. Şu an otuz dolar geride gözüküyoruz. Investing nokta com'da bakalım beş dakikada sat diyor. on beş dakikada al diyor. Ee, bakalım bir de buraya göre bir yatırım mı denesek acaba diye beş dakikada düşünüyorum. Bakalım orası bize ne getirecek? Çünkü e, beş dakikalık dilimi güçlü bir şekilde sat veriyor. Bakalım uygulayalım. Ne olacak? Nasıl olsa deneme sitesindeyiz. on doları koyup sat veriyoruz. Biraz da oraya göre gidelim bakalım ne olacak. Şu an Euro dolar paritesinde ayı pazarı, yani düşüş bölümünde yüzde altmış gözükmekte ve beş dakikalık dilimde güçlü bir sat şu an oluştu. Eğer o doğruysa oradaki e, vaziyet, bunun da gelmesi gerekir. Bakalım oraya göre biraz da e, sistemi çalıştıralım bakalım ne olacak. Güçlü sat. Peki biz de güçlü sat yapalım bir miktar. Ne olacak? Kaybetti. Güçlü sata o zaman biz devam edelim bakalım. Investing nokta com bu durumda bizim işimize yarayacak mı? Onu bir görmek istiyorum. Şu an verdik. Kaydı durdurup döneceğim arkadaşlar. Tekrar döndük. Evet, yirmi dolara otuz altı dolar para kazanmış oldu. Burada görebilirsiniz az sonra. Evet, Investing nokta com'u bir daha bir kontrol yapalım. Güçlü sat veriyor halen. Peki oraya göre bir çalışmaya biz devam edelim. on dolar karşılığında sat yapalım. Madem beş dakikada bu şekilde bir pozisyon var. Dönüp bakıyoruz. Kaybeden bir pozisyon. Biz e, tekrar aynı yöne bir çalışalım bakalım ne olacak. yirmi dolar. Evet, bu pozisyon şu an bu da kaybetti. O yöne doğru bir kez daha bir adım atmak istiyorum. elli dolarla açıyorum. Arkadaşlar bu pozisyon da şu an kaybeden bir pozisyon. Peki bir kere daha bir kontrol edelim. Güçlü sat veriyor burası. Acaba buna güvenmeli miyiz? Bir yüz dolar bir deneme yapmam lazım şimdi. Evet.
Tekrar döndüm. Ee, şu an arkadaşlar o investing nokta com sitesinin bize e, verdiği e, şeyi geçerli pek görmedik ve buradan paramızı kaybettik gibi gözüküyor. E, video süresini açtım. Az sonra ikinci video çekip arkadaşlar bunun devamını size e, göstereceğim.